Ekber! Dalın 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 dalın. Uy, ne yaptı?
Bizim mamutlar.
Oo, büyücüye hiçbir şey yapamıyor. Büyücünün şeyi hiçbir şey yaramıyor.
Zaten
Evet arkadaşlar, bugün acayip süper bir oyun oynayacağız.
sonra ben de sunum ben sonra sonra biz sonra biz kralımızı koyacağız.
Evet, bak ne yapacağız biliyor musunuz? Savaş simülatörü yapıyoruz. Savaş simülatöründe. Evet.
Ama bir tane.
Söyleme, ne koyacağımızı söyleme. Şimdi Yusuf'la Emirhan bir takım, Fatih Selim'le ben bir takımız. Sizce kim kazanır? Hadi bakalım izleyelim.
Bir.
Şimdi yedi bin lira bir para harcama sınırı koyduk. <clears throat> bin beş yüz ee, isterseniz yedi bin liranızı harcayabilirsiniz. Bir tanesini sil, yedi bin beş yüz oldu. İsterseniz sırayla şey yapabiliriz.
Yusuf zaten öylesine koydu onları ya.
İstiyorsan silebilirsin. Bakalım ne koyuyor.
Yedi bin.
yedi bin. Ha, bunları koydu.
Dur Yusuf, ne yaptın sen?
Bir sürü kral koydum. Hayır kral, onlar kral. Onların çok canı var. Onlar bir de çok vuruyor.
<laughs> Basit.
E tamam da bütün para bitti.
Olabilir. Ben karışmam.
Ayrıca biner biner koyuyoruz.
Yo, daha da koyabilirsin. bin beş yüz de koy.
Böyle koyalım, sırayı onlara verelim hadi.
Tamam, bir tane onlar koydu. Şimdi biz koyalım. Fatih Selim. Ne koyalım biliyor musun? Dur, dur, dur eniştem dur.
Bekle ben. Ben koy.
Dur ben bulayım sana, sen koy. Dur. Dur eniştem, nerede o? Şu. Biz bundan koyduk. Evet.
O bir sürü kılıç atıyor.
Evet.
Öyle.
Şimdi sen koy.
Lan.
Ne yaptın?
Hayır, starta bastım.
Tamam, bas, escape'e bas Emirhan. Şey, taba basacaksın, taba ha.
Hayır, bir kapıştı.
Ya Em Yusuf öyle değil ama. Hadi taba bas, vakit kaybetmeyelim. Tamam, bir tane de şimdi siz koyun.
Ver bakayım Yusuf.
Elimde var, bak şundan koy. Hayır ondan koy, ondan. O çok güçlü.
Dur dur, bunlar e, okçu mu?
Aynen. Bir tanesi iskelet, bir tanesi okçu.
Tamam, bir de arkaya bir tane okçu desteği koyalım biz. Dur.
Bak şundan koy.
iki bin beş yüz oldu.
Dur şöyle.
Eyvah, bir sana koyayım.
Bir söyleyeceğim ben sana şimdi. iki bin oldu.
Şunu, şunu şey yapamıyor muyum ya?
Ay şundan koy.
Ne yapamıyorsun? iki bin oldu. Biraz daha harcayabilirsin.
Tamam, bir tane de şundan mı koyalım Yusuf?
Aynen. O çok güçlü çünkü.
Wow. Oh, yeah.
Tamam, şimdi sıra bizde. dört bin beş yüz. Fatih Selim, hangisinden koyalım? Ondan mı koyalım diyorsun?
Ama ondan hep koymayacağız.
Bir tane bundan koyalım Fatih Selim. Bir de ne yapalım biliyor musun Fatih Selim? Bak şimdi çok komik bir şey yapacağım. Biz de
Ben...
şöyle beş bin beş yüz liralık biz harcadık. Evet.
Tamamdır.
yedi bin lira sınırımız var gençler. yedi.
Şuradan silahlı koy.
Ee, ben bir tane mancınık koyacağım.
Mancılık mı?
Hı hı. Nerede mancınık?
Ay bak şu, şuraya gelirsen oradan bin, bine mancılık var.
Ama mancınık çok, çok az canı var onun.
Çok mu az var?
Ya biz söyleme. Aa, ya sen, pardon, sizin takımdı, karışmıyorum ben. Biz kendimiz oynayacağız. Biz şu an beş bin beş yüz harcadık. Onlar dört bin beş yüz harcadı. Devam edelim gençler. Evet, hızlanalım biraz.
Ee, şunlardan koyalım mı?
Ay bak bu, bu can basıyor.
Ha, tamam o zaman.
Ulu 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 diye konuşuyor değil mi o?
<laughs> Değişik şeyler.
<laughs> Evet.
Tamam, al bakalım.
Şey nerede oğlum? Drift zamanı nerede Yusuf?
Bak şurada çiftçilerin yerinde.
Evet. Fatih Selim. Bu drift zamanı. Şimdi bak şimdi Fatih Selim. Buraya da şöyle yemlerimizi koyalım.
Minik.
Alın. Biz yedi bin lirayı harcadık.
Tamamdır. Biz şunlardan birazını
Fatih Selim.
Şu korkuluktan koy, o çok vuruyor.
kaldıracağız.
Korkuluk.
Ama hadi arkadaş ya, akşam oldu ya. Sizi mi bekleyeceğiz ya?
Korkuluk bu mu?
Hayır, korkuluk şu bak. Korkuluk.
Ay ne yaptın?
Korkuluk çok az canı var ama çok vuruyor.
Ama bunlarda kral var ya. O kötü oldu. Kral var.
Şöyle yapalım. Bu ne işe yarıyor?
Drift zamanı koy, drift zamanı. O çok hızlı çünkü.
Ya kopya çekiyorsunuz. altı bin yedi yüz oldu. Hadi ama ya.
Ama durun.
Son zaten o.
Şurada bir şeyimiz gitmiş bizim.
E hadi ya, sizi mi bekleyeceğiz ya?
Benim burada bir tane şundan vardı. Bunun adı neydi?
Aynen şuradaki.
O çok para oğlum, zaten ona yetişmez ki.
Şunda mı?
Aynen o çok para.
Tamam.
Oo dokuz bin iki yüz oldu, o zaman biraz sil. Sil.
Sileceğiz sileceğiz.
Ha altı bin sekiz yüz, iki yüz lira daha harcayabilirsin veya böyle de basabilirsin.
Ve şunları biraz azaltalım.
Bugün bitmez bu savaş arkadaşlar. Kimi kazanacağı belli değil. Bakalım.
Drift zamanı.
Aa, para. Hop hop hop.
Hop hop.
Ne yapıyorsunuz? Üçkağıt yapıyorlar bunlar sevgili seyirciler. Tamam.
Hop.
Hop hop çok oldu.
Tam yedi bin.
Bir tane daha bas hadi. altmış biraz yirmi kuruş geç bizim. Önemli değil hadi.
Hadi hadi.
Hadi bir kuruş.
Hayır.
yirmi kuruş geçsin. Hadi bas.
Hadi başlatıyoruz.
Başlıyoruz Yusuf. Başla, şey yapmak yok. Oyuna karışmak yok. İzliyoruz.
Hayır, yakınlaştırıp izleyin.
Bizim drift zamanı gidiyor. Bak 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 Yusuf. Şey Fatih Selim bak. Yakınlaştır biraz. Yakınlaştır biraz. Kim alır? Bak bizim okçular ne yapıyor? Bak bak Fatih Selim bak. Galiba kazandık.
Yok.
O kral var. Şu kral çok kötü. O kralı indirmesi lazım bizim şeyin. Ama ok, ok atanımız var. Galiba kazandık. <laughs>
Ah be.
Blue is victory. Çak Fatih Selim.
Hayır.
<laughs> Biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık.
Gidiyor hepsi.
<laughs> Son maç. Bir maç daha yapacağız hadi.
O kadar koyacağım.
Kral hiçbir işe yaramadı. Görmedin mi? Kralı parçaladı bizim adamlar. <laughs> Bizim takımı bozmayın. Siz kendiniz şey yapın. Evet.
<laughs> Fatih Selim kim kazandı?
Değil.
<laughs>
Uzaktan sniperlardan koyacağım.
Ya var, bu da zannediyor ki bir şey yok. Şunu attı bu da bizi. Süper vurdu.
Ama çok koydun Yusuf.
Tamam olsun, o kadar koyabilirsin, sıkıntı yok.
Sekiz tane.
Bas. Yine bak şimdi. Oo, şunu indirecek o sniperlar. Drift zamanının iş yapması lazım. Drift zamanı bas. Drift zamanı bas. Bas bas. Oh, drift zamanı da indirdi. Galiba bu sefer onlar kazandı Fatih Selim.
Bak.
Fatih Selim kazandılar galiba. Oo, çok pis indirdiler.
Eee!
Çok pis indirdiler hocam.
Bizde sniper.
Sniper alalım.
Ama kopya çekmek yasak.
Tamam, sizin olsun. Sniper. Ee, dur. Şey, yarasalar nerede Yusuf?
Yukarıya sıkan. Yarasalar mı bak.
Şu muydu?
Ondan sonra bu.
Şu muydu? Bak şimdi Fatih Selim seyret.
Aa!
Tamam, para biraz fazla gitti, özür dilerim. Şurayı silin, dur pardon, şöyle yapalım.
Yedi bin.
Sizin de yedi bin iki yüz.
Tamam.
Bas. Şimdi yarasaları, sniperları görelim. Kaç tane sniper? Kim kazandı? <laughs> Yakınlaştır. Yakınlaştır. <laughs> Yakınlaştıralım. Kim kazandı? <laughs>
Ya.
Ver Yusuf ver.
Winner is victory!
Bak hep bundan koy.
<laughs>
Yedi bin. Yedi bine kadar.
Ondan koyuyor, hep ondan koyuyor. Evet. Şu an iki bir öndeyiz Emirhan. Değil mi Fatih Selim? Biz yeniyoruz şu an. Eyvah. Eyvah. Dur bakalım. Tamam, yedi bin üç yüz olsun hadi. Eyvallah. Koyabilirsin, sıkıntı yok.
Kalkanlılar.
Yusuf ne yapar bunları bizimkiler? Onlar ne? Onlar noob noob.
Ya niye koydun? Ama kırk iki taneyiz biz.
Bas. Olsun, ben ilgilendirmez, bas.
Ya.
Yakınlaştır Yusuf, yakınlaştır. Görelim sizin adamları nasıl parçalıyoruz. <laughs> Tamam, kızmak yok. Öyle anlaştık. Şimdi dur. Ben size, sana dur taktik söyleyeyim Yusuf.
Hayır baba, ben yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın söyle.
Mamut.
Of.
Oo.
Dur ben sana söyleyeyim. Mamut değil. Kazanmak istiyorsa ama ha doğru, yarasalar da şey yapıyor. Dur biz silelim, yeni bir taktik oluşturalım. Ee, bu neydi? Büyücü müydü?
Ama o büyücü yerden diken çıkarttı.
Aa çok oldu.
Tamam sen de bir tane yedi bin beş yüz atalım. Bir tane daha mamut koyabilirsin. Fatih Selim ne olur sence bu? Kim kazanır? Ha?
Biz.
Bas. Hadi sekiz bin sekiz yüz olsun bu sefer. Allahu Ekber! Dalın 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 dalın. Uy ne yaptı?
Bizim mamutlar.
Abo büyücüye hiçbir şey yapam. Büyücünün şeyi hiçbir şey yaramıyormuş mamutlara.
Zaten büyücülerin çok az canı olur. Mamutların çok fazla canı var.
Abo parçaladılar bizi Fatih Selim. Çok kötü yendiler bizi. <laughs> Ya siz mamut musunuz?
Aynen.
Bak sonra biz de değiştiriyoruz. Fatih Selim ne yapıyor biliyor musun?
O bir sürü ok atıyor. Bizim mamutlar. Eyvah! Son mamut.
Aa ölmemişler. Ha, öldü. Ne oldu mamut? <laughs> Şu an ne oldu? üç iki. Durum. Aa, çok tehlikeli.
Yakanlar.
Yakanlar ama onlar gelene kadar bizimkiler öldürür onları. Bakalım ne olacak. Bas bakalım.
Yedi tane yakan.
Ee, ama bizimkiler öldürür onları. Yaklaşamıyorlar ki.
Geliyorlar.
Eyvah. Eyvah. Bir tanesi gelirse çok kötü.
Gelince çok
<gasps> Fatih Selim. Fatih Selim. Allah. Allah. Yendiler bizi Fatih Selim.
adamlarımız kaldı.
Aa yok.
Hangi adam?
Yok öldürmüş biz hepsini.
E kim kaldı?
Yok hiç kimse kalmadı. Ha iki tane kalmış. Cayır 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 cayır. <laughs> Dur bizim şeyi değiştirelim.
Ya.
Aa, Ninja koyalım Fatih Selim.
Biz de ninja koyarız.
Aa kopya çekmek yok. Al. Emirhan'a söyle. Ne koysun?
Ver bakalım.
Ha, hadi. Son maç oluyor bu. Hadi. Alan galip.
Ninja mı koydunuz siz?
Bu oyunu bu oyunu alan galip. Tamam mı Fatih Selim?
Ninjalar yakından mı vuruyor?
Ninja şey de atıyor. Yani yakından vuruyor evet. Strateji yapıyorlar bak. Yakından mı vuruyor falan filan diyor. Fatih Selim ne yapıyor bunlar?
Havai fişek okçularıyla patlatacağız.
Ama birbirlerine sıkıyorlar bu durumda Emirhan.
Neyler?
Adamlar.
Havai fişek okçuları birbirlerine sıkıyorlar.
Aa.
Burada önüne koymayacaksın.
O yüzden sırayla çok büyük koymam.
Ha. O zaman şöyle yapalım.
Hilal taktiği yapıyor Fatih Selim bize. yedi bin altı yüz oldu.
Evet.
Ama bizim karakterimiz.
Dur, bizim karakterlerimiz ne biliyor musun? Ninja.
Oya.
Bas hadi son. Bu maç alan galip. Ninjalar mı yoksa şeyler mi?
Ona ne oldu ya?
Ne oluyor ya? Uçtu.
Uçtun.
Fatih Selim parçaladılar bizi. Oo kötü oldu. Kesin onlar kazandı. Of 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 hava.
Bir.
Uçurdular bizi Yusuf. Şey Fatih Selim.
Son.
Kötü oldu ya. Kaybettik ya. Onlar kazandı. Evet arkadaşlar, Savaş Simülatörü'nde Yusuf'la Emirhan'a karşı Fatih Selim'le ben ne yaptık?
Biz kazandık. Yeah.
Biz kaç maç kazandık?
Dur Yusuf, dur Yusuf.
Biz kaç maç kazandık?
Aa, saymadım ben.
Galiba biz galip geldik ama beraberlik olmuş olsun. Sizleri seviyoruz. Sizler için tekrar aynı şekilde yeni bir video çekeceğiz. Burada video var, burada video var, burada video var, burada abone ol butonu.
Start'a bas.
Mutlaka abone olun, beğen tuşuna bakın.
Yenelim.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye yapın gençler. Sadece ben konuşuyorum.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Nom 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 nom.
<laughs> Ne yaptınız oğlum? <coughs>